Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Piggy Hidden Text Book 2 oynuyoruz. House Escape Chapter gelmiş. Break Out the House diye mini game var ya. O işte gelmiş. Ve oynuyoruz. Zınk. Bakalım. Evet. Niye beni başka oyuna atıyor bilmiyorum da. Dur lan bir. Şunu bir yan döndür. Break the rules diyor ve başlıyoruz. Bakalım yine buradan kaçınca kaç tane jumpscare yiyeceğiz? 100 tane mi, 1000 tane mi, bu ne? Yok burada. Açılıyor mu bu? Bu ne? Burada da bir şey yok. O ne lan? Lan? Babası. Babası Crawling Trap'a dönüşmüş. Ya da Crawling Ombra'ya benzer. Şöyle yanından kaçayım. Tamam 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 tamam. Oh, kırmızı key. Gel gel. Oh. Gelemiyormuş lan. Kırmızı anahtarın yeri nerede? Ha, şurada. Heh, gelebilirsin. Gelebilecek. Rengi değişti. Sanırım her anahtar açınca rengi değişiyor. Hop. Hehe. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ama gerçekten sesi güzel ya. Zınk. Evet, şimdi kaç abi, kaç kaç. Orange key. Bilmiyorum ne yapmalıyım. Vay, tamam, haydi bu şeyleri kıralım. Herhalde. Bilmiyorum ne diyor. O kadar da İngilizcem yok. Tamam arkadaşlar, artık öğrendik. Omradan bile <laughs> ödüm patladı. Direkt nasıl geldi lan oraya? Bir dakika, o neredeydi lan o? Geliyor. Yine sıkıştın.
Anam burada da yok. Nerede lan bu? Allah kahretmesin. Aa! Tamam. Nerede lan bu? Kaç abi kaç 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 kaç. Dın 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 ne bağırıyor? Aa, buradaymış. Gelemiyor. <laughs> Ya yeter artık ya. Bu beni oyundan attı. Allah senin ben. Evet, yeniden geldim. Gerçekten zormuş lan. Tamam. Ama Tigger'in gerçek yeni karakteri çok güzel olmuş. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş. Çok bunu beğendim ha. Yeni karakter güzel olmuş. Bu arada buraya neden yeni karakter Tigger değil ki? Oh. Ulan hep burada mı oluyormuş Allah'ım ya. Neyse, kırmızı anahtar orada değilmiş. Gel lan. Gel. Kuş, kuş, kuş. Girmek istemiyorum oraya. Tamam, ben giriyorum. Hop. Sık. Hop. Gelme gelme gelme. İşin kötü tarafı bu ev minicik. Ben şöyle bir durayım. Tamam, sıkıntı yok. Zınk. Geç abi geç. Zınk. Hop. <laughs> Kandırdım. Benimki nerede? Aa! Gelme gelme abi, gelme gelme. Şöyle devam. Purple key. Şuradaydı. Şuraya. Beyaz anahtar. Kapat.
Ay. White Key nerenin lan? Ha tamam oradaymış. Hayır ya. Evet arkadaşlar. Yanlış yere gelme. İşin kötü yanı ev küçücük. Purple Key. Tamam. Böyle ucuz atlatabiliriz. Ölme sakın ölme ölme. Başarırsın sen. Ne? Hadi. Hayır. Ama bu çok hızlı. Arkadaşlar. Haydi kır. Yes! Sonunda. Oh be. Ama bunun Tigre'nin şarkısını çok seviyorum.
Neredesin değişik kız?
Arkadaşlar biliyor.
Kızım çok değişik bir kızsın sen ya.
Ama Tigre bekle.
Değişik.
Ana gitti. Yazık. Çocuk kam burası güvenli. Hayır. Ras. Neyse. Neden beni kurtardın?
Kimin şarkısı ya? Alkol falan diye.
Çünkü senin gibi bir şey bilmiyorum ki. Vay hadi gidelim. Bir şeyler yiyelim.
Vallahi unutmuşum ben senin olduğunu.
O yüzden böyle arkadaş oldular. Ha.
Ya ulan şu an için unuttum ya.
Şimdi öğretiyor biraz.
Aklım başımda değil ki benim. Canım çok sıkkın.
Çok iyi. Hacking o zaman. Be.
Lan 6 aydır telefonlara takılmıyorum abi. Hayret bir şeysin sen ya.
Mavi.
He.
Takılmıyorum o kurallara. Ya uzun süre oldu yani. Düzelmem lazım yani. Ya da düzeltirim yani.
Yuh be. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Her zamanki videoda görüşürüz. Bay bay.